Selam herkese. Belki buradan bunu söylemek pek doğru olmayacak. Ama paylaşmak istiyorum. Sanırım benim böyle iyi bir sosyal medya, böyle sosyal medyamı organize edecek, böyle ayarlayacak işleri, her şeyi, postlarımı birine ihtiyacım var, birilerine. Bu bir menajer olur, bana uygun, naturalinde, doğalında, tadında böyle işler geliyor olur. Bilmiyorum. Benim hiç olmadı böyle birileri. Olmaya çalıştı, olmadı falan filan. Ben burada çok fazla yokum zaten. Olmayacağım da yine. Yine ama sonuçta burası benim rootum, burası benim vatanım, evim. Çok seviyorum ve burada olacağım her zaman. O yüzden bilmiyorum. Bir yardıma ihtiyacım var galiba. Kim ama? Kim?